Evet, yine başladık. Video yüklemeyeli bayağı bir zaman olmuştu ve öyle yani video çekmem lazım. Bugün de sınav olduk aslında. Coğrafya ve edebiyat. İki sözel. Coğrafya iyiydi, doksan üzeri alırım ama edebiyat seksen üzeri alırım herhalde. Sözelim iyi biraz ama matematikten de otuz üç aldım. Almadım ama onun gibi bir şey. Neyse, bugünkü konumuz bunlar değil. Bugün biraz kendim hakkında bilgi verdim. Yani ruh sağlığım hakkında bilgi olun ki üzgünüm çünkü biraz. Ee, bugünkü konumuz yalnızlık olacak. Yalnızlığın psikolojik ve sosyolojik olarak etkileri. Çünkü yalnızlık çevreyle bağlantılıdır. Ayrıca insanın ruh sağlığıyla bağlantılıdır. İnsanın beyniyle artı toplumla bağlantılıdır. Toplum bilimi sosyolojidir. İnsanın ruhsal bilimi de psikolojidir. Bir dakika. Evet. Bir şeye baktım da. Ruh bilimi de psikolojidir. Yani ruhsal sağlığımızın bilimidir. Bu ön bilgilendirmeleri yaptıktan sonra yalnızlığa yavaştan başlayalım. Şimdi yalnızlıkta psikolojik olarak iki tane etmen var. Birisi asosyallik, birisi antisosyal kişilik bozukluğu. Asosyal kişilik bozukluğu diyelim biz ona. Asosyal kişilik bozukluğu ve antisosyal kişilik bozukluğu olarak ikiye ayrılır. Şimdi asosyal kişilik bozukluğu yapmak ister. Yani arkadaş bak olmak ister. Ya da mesela bu arada yalnızlığı arkadaş yapmakla şey yapmayın. Ruhsal açıdan da yalnız olabiliriz ama ilk olarak çevre, sosyolojiyle ilişkisine bir bakalım. Asosyaller toplum içine karışmak isterler. Ee, yapmak isterler ama yapamıyorlardır. Mesela burada da yine bir toplumun etkisi var, yani sosyolojinin bir etkisi var. Toplum, e, tüm toplumda aynı beceri var diyelim. Mesela herkes görebiliyor ama mesela diyelim bizim karakterimizin adı ne olsun? Adı olmasın. Evet, bizim karakterimiz ise e, kör. Bu yüzden toplum tarafından dışlanabilir. Olmak ister ama dışlanıyordur. Bu yüzden asosyal olur. Çünkü arkadaş bulamaz, toplumla etkileşime giremez. Arkadaştan ziyade sosyallik toplumda etkileşime girmektir. Kendini toplum arasında belli edebilmektir. Asosyaller bunu yapamaz. Kamera gitti. E, geldi. Asosyaller bunu yapamaz. Bu yüzden de yani yalnız kalırlar. E?
Onun dışında sırada antisosyal kişilik bozukluğu var. Antisosyaller daha çok karışmak istemezler. Topluma karışmak istemezler. Mesela nasıl diyebiliriz bunu? Ee, toplum ona, onun bedenine göre çok aptaldır açıkçası. Ya da kendisi öyle görüyordur. Mesela çok zeki diyelim, bizim başkalarının aşırı zeki ama toplum aptalın teki. Bunlarla e, o aynı ortamı, aynı toplum içinde olmak istemiyor. Antisosyal kişilik bozukluğu da budur. Yani toplumun içine karışmak istemez. E, yalnızlık böyleydi. Yani psikolojik ve sosyolojik ilişki bakımından böyleydi. Yani yalnızlık da dediğim gibi e, psikoloji ve sosyoloji, psikoloji ve sosyoloji ilişkisi vardır. En belirgin ilişkidir. Yani bir sürü kategoride sosyoloji ve psikoloji ilişkisi var ama en belirgini bu olabilir. Çünkü sosyallik topluma karışmaktır. En belirgini budur. Ee, psikoloji, psikoloji, psikoloji değil psikoloji, yanlış söyledim. Psikoloji, her psikolojik veya ruhsal bozukluk aynı şey. Ee, sosyolojiyle ilişkilidir. Narsistlik sosyolojiyle ilişkilidir. Çünkü kendini toplumdan üstün görürsün. Onun dışında şizofreni, bir düşünelim, şizofreni olmayabilir. Kişilik bozukluğu. Kişilik bozukluğunun, e, çoklu kişilik bozukluğunda anlatmıştım. Dışlanmak çok önemlidir. Dışlamayı toplum yapar. Bu yüzden çok kişilik bozukluklarında, yani kişilik bozuklukları, psikopatlık, sosyopatlık, zaten isminde sosyopat var. Çok yararcı olmadı. Evet, sosyopat çünkü daha çok toplumsal, e, sosyopat, psikopat, e, kişilik bozukluklarını sayalım. Çoklu kişilik bozukluğu gibi vesaire vesaire tonlarca bomboş ruhsal hastalıklar var. Ya da bozukluklar diyelim, hastalıklar demeyelim. Evet, şimdi bu bitti. Yani yalnızlığın psikolojik ve sosyolojik olarak ilişkisi bitti. Video kısa mı? beş dakika olmuş. Çok kısa olmuş. Biraz daha devam ettireceğim bu yüzden. Ee, mesela yeni bir konu açabiliriz. Bu ne be? Heh. Sosyoloji gerçekten psikolojiyle çok alakalı bir kavram. Ee, ve sosyolojiyi biraz açalım.
Sosyoloji dediğimiz şey toplumun bilimidir. Yani toplum bilimidir, toplumun sanatıdır. Şimdi toplumun özellikleri değildir sosyoloji. Sosyoloji toplumun etkileri. Aslında toplumun özellikleri olabilir, evet. Toplumun etkileridir ve yalnızlık da toplumun insana etkileridir. Sosyallik de toplumun insana etkileridir. Sosyolojiyi açmamıza gerek pek yok. Bu kadar yeterli. Yalnızlıktan ve sosyolojiden biraz daha bahsedelim. Şimdi yalnız olmanın, yani asosyalliğin bir sürü temel taşı var. Ama en önemlisi dışlanma, hor görülmedir. Dışlanmayı insan gitti kamera. İnsan kendine de yapabilir. Evet, ben kendimi dışlıyor olabilirim. Ee, nasıl dışlıyor olabilirim? Biraz saçma gelecek. Kendini niye dışlıyorsun ki? Diyecek. Mesela ben bunu yapamam. Bu en dışlanılacak şeydir. Ya da ben buna layık değilim. Bunlar dışlanmalık şeyler. Ya da ben buraya girmeyeyim. Burada ne yapacağım? Bu da dışlamalık bir şey. Kendini dışlarsın. Dışlamanın illa olumsuz bir şey olarak görmeyelim yani. İnsanın mesela kendini dışlaması olumlu bir şeydir. Mesela bir ortam vardır. Çok kötü bir ortamdır. Ben oraya gidip ne yapacağım dersin. Kendini diğerlerinden dışlarsın. Edebi olarak da bu böyle, yani kelime manası. Kendini onlardan dışlarsın. Kendini dışlarsın. Bu olumludur. Çünkü evet. Aynen, dışlanmadan devam edelim. Şimdi bunun e, sosyallikle ne alakası var? İlk olarak asosyallik değil de sosyallikten bahsedelim. Sosyallik insanın toplumda etkileşimde olması. Sosyal insanların, sosyal insanların öyle asosyallere ya da antisosyallere, asosyallere sesleniyorum. İzleyen de çok olmamasına rağmen. Çok büyük bir beceriniz olmasına gerek yok. Mesela toplum illa, mesela toplumda şöyle bir şey diyelim. Toplumdakilerin çoğunluğu uzun boylu kişileri seviyor diyelim. Uzun boylu kişilerle anlaşıyor. Sizin uzun boylu olmanıza gerek yok. Sizin toplumla anlaşmanıza, anlaşmanız lazım. Yani to, asosyal olmamanın tek e, zorunluluğu toplumla anlaşabilmektir. Yani mesela toplumda herkes uzun, sen kısasın. Ama toplumla anlaşabiliyorsun, insanlarla konuşabiliyorsun falan. Sen sosyal olursun. Şimdi asosyaller genellikle özgüven eksikliği de var. Bu yüzden bunu yapamıyorlar. O yüzden Özgüven konusu da biraz sıkıntı. Özgüveni çocukken kazanmak lazım. Ama özgüveni size toplumda kazandırabilir. Siz illa topluma gireceksiniz diye bir şey yok. Toplum zaten size fırsatlar sunuyor sizin gelmeniz için. Mesela toplumun içinde de sizin gibi bir sürü kişi var. Asosyaller yani. Sizin gibi dediğim hitap şekli olarak, yani kendinize alınmayın sosyal bir insansanız. Neyse. <clears throat> Toplumda da sizin gibi şeyler var ama toplumdan sayılmıyor demekleri değil. Siz de toplumun içindesiniz. Siz toplumun sosyal aktif tarafıyla şey olmalısınız. Mesela asosyallerin en kötü şeyi başka asosyallerle arkadaş olmaktır. Bu daha da kötüye sürükler durumu. Evet. <clears throat> Pardon. Bu daha da kötüye sürükler durumu. Neyse. Şimdi dışlanma budur yani. Dışlanma, siz dışlandınız ama önemli olan, evet, dışlanmadan devam edelim. Dışlanmayı anlatmadım, şimdi aklıma geldi. Mesela dışlanıyorsunuz toplum tarafından. Bu çok ciddi bir sorun özellikle. Çünkü bu sizin toplumla anlaşmanız büyük ölçüde en-, engelliyor. Çünkü dediğim gibi sosyal olmanın, e, ana şeyi beceriniz olması değil, toplumla anlaşabilmeniz. Ama toplum eğer bir, bir becerisi olan kişiyi, e, kabul görüyorsa, ki eski toplumlar da hep böyleydi. Eski medeniyetlerde becerisi olmayanları öldürürlerdi falan. Mesela Sparta medeniyeti, Sparta krallığı ya da ülkesi bunun en büyük örneğidir. Küçük çelimsiz çocukları atarlardı kuyulara. Kuyulara mıydı yoksa başka yere mi hatırlamıyorum. Neyse. Bu toplumun özelliklerine de bağlı. Toplumun nasıl olduğuna da bağlı dışlanmanız. Toplum bir becerisi olan kişiyi kabul görüyorsa, e, o sıkıntıdır. O beceride olmanız lazımdır. Bu zaten tamamen yozlaşmış bir düşüncedir. Bunu saymıyorum bile. Bu uygulanamaz çünkü. Ee, evet, bu kadar. Dışlanmanız sizin bunu engeller. Ve eğer toplum diyelim husumetli olduğunuz biri var ve o sizi topluma sokmamak için sizi dışlıyor. Ee, ve siz de topluma giremiyorsunuz. Mesela toplumun lideri sizi dışlıyor. Olur böyle şeyler. Ee, mesela sınıfın bir lideri vardır. Sınıf da bir toplumdur. Topluma illa halk gözünde bakmamak lazım. Toplum sınıf da olabilir. Bir manga askeri birlik olabilir. Ee, toplum sokakta gezen dört kişilik bir arkadaş grubu ya da iki kişilik çiçek satan çocuk ve anne de olabilir toplum. Toplum bir kişi hariç iki kişiden fazla her şeydir. Bu yüzden Toplumu bir halk olarak algılamayın. O kişi tarafından dışlanıyorsunuz. Geri dönelim. O kişi tarafından dışlanıyorsunuz. Toplumda sizi tamamen dışlıyor. Çünkü o önderliğinde. Siz yine bir şeyiniz yok. Çünkü toplumun lideri. Yine asosyal kalacaksınız. Ee, bu kadar. Ve başka olarak da özgüvenli, özgüvensizlik ya da özgüven eksikliği. Bunu da dile getirelim. Şimdi özgüvenlik arkadaş bulmak konusunda çok önemlidir. Benim çok özgüven ve çok yalnız, çok asosyal olduğum dönemler vardı. Ee, açıkçası çok sıkıntılı dönemlerimde yedinci sınıftı bu dönem. Ve bütün psikolojik şeyleri de burada sağladım. Şurada kitaplarım var. Görüyor musunuz? Onlar benim gelişimimde çok katkı sağladılar. Ee, çünkü yalnız kaldığımda full kitap okudum. Araştırdım, makale okudum. Böyle. Evet. Yani özgüvensizim. Ee, çünkü dışarı çıkmıyordum. Evdeydim. Arkadaşım yoktu. Ama öncesinde çok sosyaldim. Aşırı sosyaldim ki sekizde de çok sosyal oldum. altı beş full sosyal bir an. Ki pandeminin de etkisi var da hiç konuşmamaya başladım. Çok sessizdim. Özgüvensizliktim. Özgüvensizdim. Özgüvenim yoktu. Kendime güvenmiyordum. Çirkin hissediyordum. Evet, şimdi buna gelelim. Özgüvensizlik kendini beğenmemektir açıkçası. Özgüven kendini beğenmektir. Bunun dışında hiçbir şey denemez buna. Kendinizi beğenmek zorundasınız özgüveninizin olması için. Kendini beğenmezsen, ya ben kendimi beğenmiyorum ama arkadaş bulacağım dersen bulamazsın. Kendini beğenmedikten sonra arkadaş bulsan ne yazar? Bu çok kısa bir konu. Yani özgüvensizliği kısa keseceğim. Bu kadar aslında. Başka da bir şey yok. Bu videonun ana başlıkları ne oldu? Yalnızlık ve sosyoloji olabilir. Yalnızlık ve yalnızlığın sosyolojisi. Bu isim. Yarın da biyoloji sınavı var. Çalışmam da lazım. Erken keseyim. on dört dakika olmuş gerçi. Kendinize iyi bakın. Ben Chad. Sosyalleşmeye çalışın lütfen. Asosyalsiniz. Antisosyalsiniz. İyisiniz ama asosyal asosyalseniz kendinizi antisosyal olarak kandırmayın. Sizi de seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biyolojide bana şans dileyin. Görüşürüz.